Günümüzde Türkiye'de olan Müslümanların içinde bulunduğu durumu ben şöyle özetlemek istiyorum. Türkiye'de bu zamana kadar Müslümanlar veya İslam'ı anlamak isteyenler Allah'tan korktukları için değil, sevdikleri için ibadet ederlerdi. Oysa Orta Doğu'da durum sevgiden ötede korkuydu. Türkiye'de olan tarikat dinine bağlı kişilerin Orta Asya'da olan tarikatlardan veya Arap kültürleri veya geleneklerinden etkilenerek farklı bir inanışı din olarak anlatmaları neticesinde sevgi yerini bugün korkuya bıraktı. Milyonlarca kadın tehlike altında, hem de İslami bir terör tehlikesiyle karşı karşıya. Ne demek İslami terör? Sizi öldürmekten asla geri durmayacak, öldürmediğinde cezalandırıldığını sanan bir inanış bu. İslam olmayan Allahsızlık inancı maalesef giderek artmakta. Korku yerini sevgiye bıraktığında bunlar aşılır. Elbet, ama eğer aşılmaz ise sadece kadınlar için değil, erkekler için de ızdırap günlerinin geldiğini söylemek çok doğru olacaktır. Tarikat inanışlarının İslam olmadığını anlatmaktan aciz olan her millet çökmüştür. Osmanlı, Selçuklu, Abbasiler. Bunların hepsinin sonunu getiren tarikatlaşmadır. Tarikatlaşma arttıkça devlet zayıflar, parçalanır ve bölünür. Eğer ülkenizin ve devletinizin bugün veya yarın bölünmesini istemiyorsanız ve özgürce yaşamak istiyorsanız, tüm bunların önüne geçmek için son bir adımınız kaldı. O adım ya sizi korkunun esiri yapacak ya da sevginin yanına koyacak, kararı siz vereceksiniz. Eğer peygamberinizin tarikatlarda anlatıldığı gibi zıplayarak, kafasına şiş sokarak, vücuduna şiş sokarak, insanlara tehdit ederek, aşağılayarak hakaret ettiğini ve dini böyle anlattığını düşünüyorsanız tarikatçılara destek olun. Benim tarafım belli, ötekileştirmeyin. Benim tarafım belli, sadece Kur'an. Ben hadislerin tamamına karşıyım. Ben sadece Kur'an'ı kabul ederim. Çünkü bana vahyolunan, Allah'ın bana emirleri sadece Kur'an-ı Kerim'de yazılı. Tarikatların tamamı, tamamı sizi başkalarına düşman etmek, sizi başkalarıyla kavga ettirmek için, sizi birilerine düşman etmek ve böyle yönetmek ve öyle yönetilmenizi isteyen birileri tarafından ortaya çıkarılmış ve çıkarılmaya da devam edecektir. Eğer kendinizi ve ülkenizi, daha doğrusu ahiretinizi seviyorsanız tüm bunların karşısında durun kıymetli Müslümanlar. Selam ve dua ile.